Hatay Özel Anaokulları ve Kreşleri Derneği Başkanı Levent Erdem ile birlikteyiz. Kısa adıyla Hatay ÖZAKDER'in kuruluş sürecini dinleyeceğiz. Derneğinizin kuruluş sürecinden bahseder misiniz?
Tabii ki. Şimdi biz ilk önce Hatay'da böyle bir eksikliği hissettik. Kurumlar arası bir dayanışmanın olmadığını, iletişim içinde olmadıklarını. Bu vesileyle biz kurumları bir araya getirelim ve sektörümüzü daha güçlü kılmak adına sivil toplum kuruluşu çatısı altında toplanmamız gerektiğini hissettik ve böyle bir dernek kuruluş sürecine başladık.
Şu ana kadar bünyenizde kaç anaokulu ve kreşi kattınız?
Şimdi ortalama olarak Hatay'da hem Milli Eğitim Bakanlığı'na hem Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na 105 gibi bir kurum söz konusu. Bunların 65'i bizim resmi üyemiz. Hepsiyle yakın ilişki içindeyiz. Sorunlarına çözüm bulmaktayız. İlgili mecralara hızlı kararlar alma adına gidiyoruz. Onları ziyaret ediyoruz. Güzel etkinlikler yapıyoruz. Güzel sonuçlar alıyoruz.
Peki önümüzdeki süreçte hedefleriniz nedir?
Şimdi şöyle, bizim biraz önce dediğim gibi bu konuda bir eksiklik vardı. Bu eksiklik tabii bütün alanlara da yansıyor. Sosyal etkinlikler anlamında, eğitimler anlamında, zirveler anlamında ve çocuk festivalleri anlamında bir eksiklik vardı ilde. Bunları üstlenen kimse yoktu. Biz bu vesileyle bunları yapma adına bir araya gelmiş olduk ve önümüzdeki süreçte daha önce yaptığımız onlarca eğitimin yanına eğitimlerimizi arttırmak, sonra kurumlarımızın kalitelerini arttırma yönünde çalışmalar yapmak, Hatay'da ilk defa zirveler gerçekleştirmek, okul öncesi eğitim zirvesini kazandırmak. Daha sonra da ilimize inşallah ilk defa bir çocuk fuarı, okul öncesi fuarı adıyla bunları yürüteceğiz hepsini inşallah.
Evet, önümüzdeki süreçte bir zirve yapacağınızı planladınız. Bununla ilgili son gelişmeler nedir?
Tabii şimdi bu zirve Hatay'da ilk defa oluyor. Kapsamlı bir zirve, büyük bir organizasyon. 5 gerçekten alanda etkili isimlerin olacağı Expo alanda gerçekleşecek. Çünkü en büyük salon şu an orada mevcut. Bu vesileyle biz orada bunu icra edeceğiz. Hem Hatay'dan büyük bir yoğunluk katılım söz konusu, hem de bunun yanında 5 farklı ilden de gelecek katılımcılar var. Hatay'a bunu kazandırmanın mutluluğu içindeyiz açıkçası. İlk defa bir okul öncesi eğitim zirvesi gerçekleştiriyoruz.
Zirve ne zaman gerçekleşecek?
Zirve hemen önümüzdeki günlerde 14 Mayıs Cumartesi saat 10.30'da başlayıp 17'de bitecek. Sabahtan akşama kadar devam edecek. İşte dediğim gibi birbirinden değerli akademisyenler görüşlerini bizlere arz edecek. Bizler de buradan faydalanacağız açıkçası. Onların değerli bilgilerini alacağız. Kurumlarımıza yansıtacağız. Kurumlarımızın Da çalışan akademik personel, akademik yeterlilik anlamında kendilerine bir katkı sunmuş olacak bu zirve ile. Ve tabii zirve esnasında ara öğünler olacak, işte öğle yemeği arası olacak. Güzel ve bu arada okul öncesine faydalı standlar da kurulacak. Ulusal firmalar gelip standlar da kuracak orada. Güzel bir zirve organize ediyoruz.
Evet, mesleki liselerde ve üniversitelerde okul öncesi eğitim alan öğrenciler de var. Onlarla ilgili önümüzdeki süreçte projeleriniz var mı?
Şimdi şöyle, biz bununla ilgili sektörün daha kaliteli hal alması adına daha önce örnek veriyorum Mustafa Kemal Üniversitesi Çocuk Gelişimi bölümüyle bir söyleyişi gerçekleştirdik. Sektöre atılacak bu genç arkadaşların sektördeki bazı doğru ve yanlışları onlara aktardık. Kendileri sektöre kurucu veya çalışan girmesi durumunda yapması ve yapmaması gerekenleri anlattık. Biz bu şekilde de işin tabiri caizse köküne gidip sektörün daha kaliteli hal alması adına da çalışmalar yapıyoruz. Biz bu zirveye de bu arkadaşlar bu akademiden faydalanması adına çocuk gelişimi bölümü öğrencileri, lise mezunları için veya şu an hala lisede olanlar için ya da işte Mustafa Kemal Üniversitesi Çocuk Gelişimi 1. ve 2. sınıfta okuyan arkadaşlar bu zirvemize ücretsiz bizlerin davetlisi olarak katılabilecekler. Buradan mezun olan arkadaşlar bizlere ulaşması durumunda biz onlara staj için kendi üye kurumlarımızda bu imkanları da sunuyoruz. Onlara yer buluyoruz. Tecrübelerine tecrübe katmak anlamında staj imkanı da sunmuş gibi bir hizmet de veriyoruz onlara.